börtü varmış. Arkadaşlarıyla kıtır kıtır yaprak. Sonra lıkır lıkır su mışıl mışıl uyuyorlardı.
Hı hı.
Sonra uyuyunca uyuyunca kendini bir, bir tane yalnızlıkta hissetti ve bir sağ mı bir sola mı yoksa dümdüz mü gidebileyim dedi. Sonra sonra da giderken giderken mavi zürafayla karşılaştı.
Hı hı. Çok güzel.
Sonra da sonra da ormana doğru koştular.
Evet.
Sonra neşeyle koşmuşlardı. Sonra da zebyaların arasına gittiler. Onlarla koştular neşeyle.
Hı hı.
Sonra da
Geri döndüler.
mavi börtüyle mavi zürafayla koşmaya başladılar.
Hı hı.
Sonra da, da <laughs> eve gittiler. Sonra ikisi de evlerine gitti. Börtü, sen niye gelmiyorsun dedi mavi zürafaya. Sonra mavi zürafayla geldiler. Lıkır lıkır su içmediler. Mışıl mışıl uyumadılar. Kıtır kıtır da yaprak yemediler. Kuzuyla koştular.
Eğlendiler. Evet, çok eğlenceli ve güzel günler.